Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni aracım T-Roc'la Kuzey Marmara Otoyolu'nda bir sürüş gerçekleştireceğiz. Bu güzergahı daha öncesinde eski aracım Leon'la gerçekleştirdik ve kanalda videosu mevcut. Dileyen arkadaşlar o videoya da göz atabilirler. Sakarya istikametinden Gebze istikametine bir yolculuk yapacağız. Yaklaşık 80-90 kilometre civarında otoyol sürüşümüz olacak arkadaşlar. Şu an saatimiz 8'e 5 var. Hava sıcaklığı gayet müsait ve berrak, güneşli bir hava ve güneş arkamızdan önümüzü aydınlatıyor. Böyle olması da yolculuğumuzu daha güvenli hale getiriyor. Bu güzergahı daha önce kullanan arkadaşlar aranızda illaki vardır. Zaten yol 4 şerit ve ağırlıklı, düz, pek fazla viraj yok. Yani yavaşlamanızı gerektirecek bir viraj yok arkadaşlar. Eski otoyolda çünkü işte Hereke'nin oralar, bu İzmit'in dalda çıktısı falan, oralarda yavaşlamanız gerekebilir. Virajları biraz keskin. Ama bu yeni otoyolda o tarz bir viraj yok. O yüzden daha güvenli bir yol arkadaşlar. Aracımdan bahsedeyim. 1.5 TSI 150 beygir arkadaşlar. Benzinli bir araç. Ben bundan öncesinde yaklaşık 8-10 yıldır sürekli dizel bir araç kullandım. Ve benzinli araca hep uzak kaldım arkadaşlar. Yani yılda yaklaşık 30.000 kilometre civarı yol yaptığım için ağırlıklı ekonomiye önem verdim ve sürekli dizel araç kullandım. O dizel aracın düşük devirdeki tork patlaması ve ne kadar basarsanız bakın belli bir yakıtı geçmemesi beni cazip kıldı. Şu anda benzinli araca geçiş adaptasyonu yani yaşıyorum açıkçası. Çünkü benzinli araçta dizeldeki gibi işte düşük devirde de gaza oturayım yürüsün tarzı bir durum olmuyor. Bu araç ne kadar turbo dizel bir araç olsa da, pardon, turbo benzinli bir araç olsa da siz gaza oturduğunuzda gördüğünüz gibi direkt vitesi düşürüyor ve ciddi hızlanmanız gerektiğinde 4500-5000 devir üzerinde sürekli aracı tutuyor. Bu da size psikolojikmen Yani aracın fazla yaktığını hissettiriyor. Araç fazla yaktığında da ister istemez ayağınız gazdan kalkıyor arkadaşlar. Buna alışmak biraz zaman alacak. Bu aracı aldım ve işte ikinci haftası falan da bu videoyu çektiğimde şu anda da yaklaşık 2 ay falan oldu ve 2000 kilometre civarında bir yolculuk yaptım. Aracın artıları eksilerinden falan da bahsedeceğim. Araç özellik bakımından gayet dolu arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Yani adaptifiydi, şerit takibiydi, kör noktasıydı. Yani bunlar sizi gerçekten daha da güvende hissettiriyor. Özellikle şerit takibi uzun yolculuklarda sürekli direksiyona müdahalelerde bulunduğu için sizin daha uyanık kalmanızı sağlıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dikkatinizi yola daha fazla vermenizi sağlıyor. Tabii ben direksiyondan elimi çekeyim işte hem de adaptif hat sabitleyicisini de kurayım. Araca daha fazla güvendiğiniz için biraz sizi tembelleştiriyor. O da bir seçenek ama bu şerit takibi özellikle direksiyondaki sürekli müdahalesi, yani gece sürüşünde bile insan gözü dalma ihtimalinde bir yorgun hissettiğinde direksiyondaki o tedirginlik, sizi birinin dürtme hissi sizi uyanık tutuyor arkadaşlar. Aracı eşim de kullanıyor arkadaşlar. Onun için de güvenli oldu. Hem araç yüksekte olduğu için daha geniş bir bakış açısı oldu trafiğe karşı. Çünkü yüksekte olduğunuz zaman ileriyi daha iyi görüyorsunuz. Size daha fazla güven veriyor. Bir de bu park etmeler esnasında istemsizce aynaya bakmadan geri gelmeye falan çalıştığınızda bu araç işte park yardımı sayesinde arkanızda bir araç varsa direkt kendisi otomatik fren yapıyor. Ve bu başımıza geldiği için de direkt söylemek istedim bunu. Gayet güzel özellik arkadaşlar bunlar. Küçük dokunmaları engelliyor ister istemez. Yani teknolojinin çoğu kısmından faydalanmış bir araç. B sınıfı bir araca göre özellikle özellik bakımından, işte teknoloji oyuncakları bakımından gayet dolu bir araç olmuş arkadaşlar. Bir de dışarıdan görünüşü bu cafcaflı rengiyle birlikte daha kaliteli duruyor. Onu da söyleyeyim. Bir de artık Volkwagen kalitesini çok çok yukarılara kaldırdı. Geçenlerde haberlerde bile gördüm. Volkswagen'in karıştığı bir olayda işte lüks araçlı falan diye spiker bahsediyor. Volkwagen artık kamuoyunda ülkemizde bir segment kendisine göre yakaladı arkadaşlar. O yüzden Yani memur kesiminde alınabilecek bence güzel araçlardan biri. Volkwagen markasının, Volkwagen grubunun araçları arkadaşlar. Biraz yoldan da bahsedelim arkadaşlar. Zaten yol gerçekten çok efsane. 4 şeritli gördüğünüz gibi. Biraz parası yüksek. Yani bu yolun bana maliyeti sadece otoyola verdiğim kısım için 50 TL civarında. Ama acil işlerinizde işte ya da bayramlarda, uzun tatil girişlerinde bu yolu kullanmak gerçekten mantıklı. Çünkü bu yolun sıkışma ihtimali yani yok. Mümkün değil yıkım hiç sıkışmaz. Çünkü E5 var, eski yol var. Sonra üstüne üstlük bu yol da geldi. Yani artık daha trafik derdi olma ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden bu sevindirici bir haber hepimiz için. Bir de yüksek süratleri kaldırıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani şu anda 200 üstünde ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Geçtiğimiz araçların hepsi 3 aşağı 5 yukarı zaten 160-170 üstü ilerliyor. Yani 200 üstü gitmenize rağmen etrafınızda araç olmadığı için size o hızı hissettirmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani eski otobanda olsa mümkün değil bu hızlarda ve o trafikte gitmeniz çok zor arkadaşlar ve daha tehlikeli. Ama burada gördüğünüz gibi aracınızın bakımları tamsa, özellikle altını çiziyorum, aracınızın işte lastik hava basıncı sürekli kontrol ediyorsanız, yağını, suyunu, yağ kaçağı var mı, su kaçağı var mı, bunları kontrol ediyorsanız bu yolda yani yüksek süratle gitmeniz biraz daha kolay, biraz daha basit arkadaşlar. Aracım yeni diye güvenmeyin çünkü yani sonuçta bu bir kul yapısı. Bir yerinde bir hortumunda çatlak olabilir. Oradan su sızdırabilir, yağ sızdırabilir. Bu da sonrasında istenmeyen bir sonuca sizi sürükleyebilir arkadaşlar. Özellikle burada herkesin dikkat etmesi gereken şey lastik arkadaşlar. Lastikler çünkü çok zor kontrol ediliyor. Unutuyorsunuz. Aracın her noktasına bakıyoruz ama yani bizi yere temas ettiren şeyin lastik olduğunu unutuyoruz ve lastik basınçlarını anca lastikçiye gidersek ya da lastiğimizden birisini bariz inerse gidiyoruz. Ama bunları bence özellikle yolculuklara çıkmadan önce ve böyle uzun yolculuklara çıkmadan önce özellikle daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Lastikler soğukken kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ben bu yolda daha öncesinde Leon'umla da aynı güzergahı yapmıştım arkadaşlar. Leon'um da 1.6 dizel 110 beygirdi. Bu aracım da 1.5 benzinli 150 beygir arkadaşlar. İkisi arasındaki son sürat farkına baktığımızda aynı güzergahta aynı yükle aralarında yaklaşık 15-20 kilometre fark oluyor arkadaşlar. Ben şu an burada 200'de gidiyorken aynı noktada Leon'da 182-180 bandında gidiyorum. Onu özellikle kontrol ettim. Rampada da bu fark direkt bu şekilde gözüküyor. Düzde de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar.
Ama yakıt olarak 5 litre, 4-5 litre üzerinde gidiyor. Bir de benzin de biliyorsunuz şu an daha pahalı. Leon bu yolda TL bazında baktığımızda işte 60 kuruş civarı bir yakıt yakmıştı. Ama bu T-Roc yolculuğumuz bittiği zaman 1 TL'nin birazcık sanki üzerinde yakıt yaktı. Yani bu da 100 kilometrede 40 lira, 45 lira TL bazında fark demek. Yani yüksek bir fark arkadaşlar, yani az değil. Bir de bu araçta gördüğünüz gibi yüksek hızlarla gitmek istediğinizde yani 7. viteste hiçbir şekilde gitmiyorsunuz. Sürekli 5-6, 5-6 tam gaz yaptığınızda kendisi 5'e alıyor. İşte 200-230'lara kadar 5. viteste ilerliyorsunuz. Daha sonrasında 6'yı alıyor. Yani 7'yi hiçbir şekilde kolay kolay görmüyorsunuz arkadaşlar. O ya da işte yarım gaz işte 170-180 tarzı gitmeniz gerekiyor. İşte şu anda tünel içinde gittiğimiz gibi. Anca o şekilde 7. vitesi görüyorsunuz. Yani 7. vitesi de gördüğünüzde şu an 3000 devirde araç 3000 devirde 170 ile ilerliyor. Bu gerçekten aslında ekonomiye değer açısından size ekonomik için katkı sağlıyor. Ama işte yüksek süratte 7 ile ilerlemenize araç izin vermiyor. Çünkü şu an hafif bir eğim geldiğinde direkt aracı 6. vitese düşürüyor. Arkadaşlar aracın iç aydınlatmalarından da bahsedeyim. Şu an tünel içinde yani bayağı güzel duruyor. Bunu zaten aracın akşam sürüşlerinde ben sürekli fark ediyorum. Tünel içinde size de yansımış bu. Yani her yerden küçük ışıklar çıkmıyor. Kapının üzerindeki ışıklar olsun, hayalet ekran olsun.
Yani aracın içine güzel bir hava katıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani hayalet ekranının zaten artısı bayağı var. Çok fazlasıyla. Bunda çok fazla seçenek yok. İşte bir şu anki açık ekran var. Bir daha minimal bir ekran var. Diğer ilk çektiğimiz T-Roc videosunda göstermiştim diğer ekranları. Oradan da dileyen arkadaşlar görebilir. Ama aracın içine katmış olduğu kalitesi gerçekten çok üst düzey oluyor hayalet ekran olduğu için. Yani ben bunu sevdim arkadaşlar açıkçası. Yani hayalet ekranlar artık şu anki yeni çıkan araçların hepsinde olduğunu varsayarsak bundan sonraki araçlarımız artık hayalet ekranlı olacak. Bunlara alışacağız artık. Diğer manuel kadranlar tamam, artık bir 2-3 sene içinde herhalde tamamen kalkmış olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Biz buna işte biraz daha erken ulaştık. O da güzel oldu. Bu arada arkadaşlar aracında iki silindir modu da var. Bir 30 saniye önce hatta iki silindir moduna geçmişti araç. Yani yüksek süratlerde dahi iki silindire arada bir aracı alıyor. Yaklaşık 145 km hızlardaydı. Araç iki silindir modu lambası yanmıştı. Yani iki silindiri de yüksek süratte otoban süratlerinde dahi 120 üzerinde falan bazen açıyor araç. Ekonomik olarak size katkı sağlıyor. Şu an işte hep yakıtın fazlalığından falan bahsettik ama işte yüksek süratte maalesef biraz fazla yakıyor. Normal otoyol süratinde ilerlemek istediğinizde de
Araç 6 litre bandında yakıyor arkadaşlar. Yani o yönden aslında ekonomik bir araç. Aynı zamanda hem ekonomik ama yüksek sürüşler, performanslı sürüşler yapmaya çalıştığınızda bu ekonomiklik size direkt iki kat eksi olarak yazıyor arkadaşlar. Yani ben bu araçla işte yaklaşık 2000 kilometredir kullanıyorum bu aracı. Şehir içinde daha usul kullanmaya çalışıyorum. Uzun yolda da aynı şekilde işte 110'u geçmiyorum, 120'yi geçmiyorum. Bana biraz daha ters normalde bu şekilde ilerlemem. Yani işte ortalama otoyol süratim benim 140-150 bandındadır işte. Ama bu araçta 140 üzerine hiç çıkmadan gitmeye çalışıyorum. Biraz daha ekonomi yaparak kendimi korumaya çalışıyorum. Sizi yavaş gitmeye de aslında teşvik ediyor arkadaşlar. Yani sürekli her yere bu şekilde 180, 200, 220 gidemezsiniz. Yani normal ortalama bir araca binip de yakıta işte 13 litre, 14 litre yakıt yakan bir araç gereksiz bir üzüntü veriyor yani. Bunun başka bir açıklaması yok.
O yüzden biraz size ekonomi yapmak adına yavaş gitmek konusunda araç öncülük ediyor. Bir de böyle düşünerek aracı kullanıyorum. Ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok. Yani benzinli bir araç bu sonuçta. E5'e çıkıyorum. İşte 70-80'i hiç geçmeden gidiyorum. Biraz böyle usul usul sürekli işte 5 litreyi göreyim, 6 litreyi göreyim. Daha zaten 5,5, 5.8'in altına hiç düşemedim. Bazı arkadaşlar 4,5 litreleri falan görmüş. Bunlara forumlarda şahit oluyoruz. Ama daha işte 5,5'un altına ya da orada bir de 5,5'u görene kadar da bayağı uğraştık açıkçası yani. 80'i geçmiyorum, ani hızlanma yapmıyorum. Önüm eğimliyse gazı zaten çok erken bırakıyorum. O şekilde kullanarak bir de onu görüyorum ben. Yani o yüzden diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu benzinli aracın kullanımı. Yani bunu düşünerek kullanmak gerekiyor. Bu tarz uzun yolculukları ben sürekli yaptığım için arkadaşlar genelde işte bana yakın süratte giden araçlarla peş peşe gitmeyi falan seviyorum. Biliyorum sizler de seviyorsunuzdur. Hem yolu daha çok bitirmenize sebep oluyor. Bir de bir araca takılarak sürüş yapmak keyifli oluyor arkadaşlar. Burada ileride 3008'i bir aracı gördüm. Yüksek süratle ilerliyordu da. Zaten fark ettiyseniz vitesi de direkt S konumuna aldım. O da 215-220 bandında gidiyor. Çünkü aramızdaki mesafe çok yavaş kapanıyordu arkadaşlar. Yani Leon olsaydı bu önümdeki aracı geçemeyecektim. Kesinlikle. Bir kere söyleyeyim. Bu araçta da işte 227-228 falan oldu. Ama yani ilerleme ağır ilerliyor arkadaşlar. O yüzden burada 3 aşağı 5 yukarı aynı kabinde bir araç olduğu için 3008'in rüzgarına girerek bir an önce geçişi tamamlamak için 3008'in rüzgarına girdim gördüğünüz gibi. Sonrasında sola çıktım. İşte 236-237'leri buldu araç. Daha rahat bir sürü geçiş yaptım. Yani bunu yani yüksek süratlerde çok fazla işe yarıyor arkadaşlar. Önünüzdeki araçta yani çünkü yol çok çok müsait size. Burada işte gördünüz. Hem önüm çok açık. Önümdeki araç da zaten çok yüksek süratle ilerliyor. O yüzden onun rüzgarına girerek aracımın daha fazla hızlanmasını sağladım. Ve kolay bir geçiş yapmış oldum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi araç rampayı gördü ve 4500 devir civarında direkt vitesi düşürdü. Yani bu araçta sürekli yüksek devirde gitmeniz gerekiyor maalesef. Böyle bir durum söz konusu. Bu da işte yakıta görüyorsunuz şu anda ortalama 14.3. Yani bugünkü yakıt fiyatıyla hesapladığınız zaman TL bazındaki değeri 14.3 çarpı işte 7.10 deseniz tam 1 liranın üzerinde arkadaşlar. Yani çok ciddi bir değer. Ama vites düşürmesini fark eden arkadaşlar olmuşsa şöyle söyleyeyim, yani daha devir saati 4500 devirlerdeyken direkt kendisi otomatik 5. vitesi alıyor. Yani bu da DSG şanzımanın gerçekten kaliteli olmasından, bu kadar performansa da sizi desteklemesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Buradaki rampa bu arada yani ciddi bir rampa var burada. Yani bayağı yüksek. O yüzden araç 185'lere kadar düştü. Aynı yerde Leon'la 165-167'lere kadar düşmüştük. Arasındaki 20 kilometre farkı hem düzde de koruyor hem rampada da koruyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Yağ sıcaklığını da az önce kontrol ettim gördüğünüz gibi. Bu tarz yolculuklarda sürekli yüksek süratler, sürekli performanslı kullanımlarda, özellikle Wag grubu araçlardan birini kullanıyorsanız yağ sıcaklığını ara ara kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Tabii ki işte bu araçlar çok yeni, çok teknolojik, işte yağ mı yükselir, harareti mi yükselir diye düşünmeyin. Ben daha öncesinde Leon ile bir kere hararetin yüzleri geçtiğini biliyorum arkadaşlar. Bu Muğla tarafındaki arkadaşlar bilir ya da o tarafa tatile gelişlerinizde illaki denk gelmişsinizdir arkadaşlar. Akyaka Gökova tarafında bir Sakar Geçidi diye bir bölge var. Bayağı meşhur bir bölge. Zaten o tarafa doğru yolculuk yapıyorken direkt anlayacaksınız. Herkes işte uçurumun kenarında işte fotoğraf çekiliyor falan. Aracı park etmelik yerler var. Çok ciddi bir rampa var orada ve viraj viraj üstüne. Orada Leon'la geri dönüş yapıyorduk. İşte İstanbul tarafına geri dönüş yaparken biraz hızımız yüksek dönüş yapmaya çalıştık. Klima da açıktı arkadaşlar ve işte ikinci virajdan sonra falan aklıma geldi ve yani önce su sıcaklığını kontrol etmek istedim.
Su sıcaklığı 96-97 olmaya başladı bir anda. Yağ sıcaklığı bu arada 120-130, 120'nin üzerine çıkmıştı. Sonrasında yine gaz kesmedim. Yani nereye kadar çıkacağını merak ettim. Ve su sıcaklığı arkadaşlar 106 derecelere kadar geldi. Yani bu 2016 model araç utanmasa artık herhalde conta yakacaktı herhalde. Yani bilmiyorum ne yapacaktı ama çünkü rampanın bitmesine de bayağı bir zaman vardı. O yüzden yeni araç olmasına güvenmeden dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada işte şu an 220 üstü gidiyoruz ama aynada bir 508 göründü arkadaşlar. Az önce geçtiğimiz 3008'in herhalde öcünü almaya mı geldi diyeyim ne diyeyim. Gerçekten çok güzel gidiyordu arkadaşlar. Hiç durmadan, hiç böyle tedirginlik yapmadı araç. Ben bir son çırpınış rüzgarına gireyim dedim ama yok işte o işte 217'den 219'a falan aldı. Maalesef arkadaş gayet güzel gidiyordu. Hiç de yetişemedik. Sanırım 180'lik bir 508'di. Yani dizel olsa bu şekilde gitme ihtimali sıfır zaten arkadaşlar. Burada da işte el hareketimden kahroluşumu anlıyorsunuz arkadaşlar. Yakıt olarak artık 15 litreye geldik. Bir daha da inşallah bu yakıtı görmem diye ümit ediyorum arkadaşlar. Zaten de çıkış yerine de geldik arkadaşlar. Şu anda işte saati görebiliyor musunuz bilmiyorum. 8'e 5 kala yola çıkmıştık. Şu anda da saat 8:17, 8:20 civarında. Yaklaşık bir 30 dakikalık bir sürüş gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Burada zaten az aşağıda gişelerden çıkıp 50 TL'mizi OGS bakiyemizden düşürüp yolculuğumuzu tamamlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum tekrardan arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu arada yarı depodan fazla yakıtım olmasına rağmen menzilimde gördüğünüz gibi 260 kilometrelere kadar falan düştü arkadaşlar. Bu da işte yüksek süratın size cezası olarak, ekstra bir cezası olarak geliyor arkadaşlar. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.